Tek yönlü tarım başta toprağın biyolojik, mikrobiyolojik dengesini bozuyor. Sıkça yapılan ve gereksiz yapılan sürüm var. Toprağın gereksiz yere işletilmesi var. Topraktaki organik maddenin aşırı derecede mineralizasyonuna, toprak yapısının bozulmasına, kabuklaşmaya, hatta yüzey akışıyla erozyonla sonuçlanabiliyor. Bizim gübrelemeyi toprak ve yaprak analizine dayalı yapmamız gerekiyor. Bu mutlak kaçınılmaz ve bu konuda devletin destekleri de var. Bu şekilde hem toprağımızı fazla kimyasaldan korumuş oluruz, toprağımızı canlılaştırmış oluruz, hem de cebimiz daha fazla kazanmış olur. Bir başkası ise sulama. Sulama da toprak sağlığını bozan hem de toprağın canlılığını bozan, toprak kaybıyla sonuçlanan yanlış uygulamalarımız var. Bizim vahşi sulama dediğimiz bu salma sulamadan vazgeçmemiz gerekiyor. Damla sulama tekniklerine geçmemiz gerekiyor.